Şu anda konuşacağız bunu nasıl ya?
Ne?
Şu anda
Bilmiyorum ben nasıl bir şey olduğunu anlatacağım.
Evet, iyi akşamlar.
Sus, ağız okuyalım.
Zeytin Ağacı ikinci sezon buluşması hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok sevildi. Sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da da ses getirdi.
Dünyada.
Dünyada ses getirdi.
Lütfen.
Lütfen, pardon. <laughs> Neler söylemek istersiniz?
Buyurun.
Buyurun.
Seda başla.
Evet Seda.
Hayır Tuğba'cığım başla sen canım.
Ya neler söylemek istiyoruz? Ben, galiba herkes için konuşabilirim. Biz kendi aramızda bir kere çok keyifli. Ee, bugün aramızda Murat ve Serkan yok. Keş, keşke onlar da olsaydı.
Evet.
Evet.
Ee, ve e, çok güzel vakit geçirdik sette. Eminim bu size de yansıdı, izleyiciye de yansıdı. Ee, arkasından da çok keyif aldığımız bir iş yaptık. Beraber böyle tatil yapıp arada da sanki e, arada bir şeyler çekiyormuşuz gibi oldu. Ee, ve e, tabii ki izleyiciyle bu kadar yoğun bir buluşmayı hayal etmiyorduk ve çok mutlu olduk. Çok heyecanlandık. Ee, hala çok heyecanlıyız. İkinci sezonda da bakalım.
Evet, Seda Hanım siz neler söylemek istersiniz?
Tuğba'ya tamamen katılıyorum.
Katılıyoruz.
<laughs>
Birinci sezondan sonra da sürekli buluşmalarda da gördük.
Tabii, her zaman.
Hiç kopmadınız.
Aynen, bir grubumuz var. Tuğba'cığım biz ben Paris'ten geliyorum diye mesaj attığı an böyle çil yavrusu gibi herkes.
Programları
Tam neredeyiz, iki gün sonra mı üç gün sonra mı ne oluyoruz falan diye. Böyle arkadaşlığımızı hiçbir zaman e, bozmadık. Çünkü bozulacak bir arkadaşlık değil bu. E, herkes birbirini az da olsa eskiden tanıyordu ama e, gerçek anlamda tanışınca... E, evet ama
Az da olsa ben seni tanımıyordum, Boncuğu da tanımıyordum. Sen de Boncuğu tanımıyordun, sen de beni tanımıyordun.
İlk
diğer
Nerede
sezondan bu yana.
Yapma,
az da olsa.
arkadaşlarımız.
yapma, yapma.
Ama Serkan'ı, Murat'ı
Söyle.
Yıllardır tanıyor gibiydik.
tanı, evet
Biz, evet.
Rıza'yı tanımıyordum.
aynen.
Evet.
Ee,
Umut'u tanıyordum.
Ama işin en önemli kısmı oldu.
Aytaç'ı tanımıyordum.
Tuğba beni tanıdı, evet.
Kimi tanıyorduk?
aşkım ben Serkan'ı tanıyordum. Murat'la daha önceden film çekmiştim.
Serkan'ı tanıyorum, Murat'ı, evet.
Ee, Aytaç'ı da tanıyordum ama Aytaç tabii ikinci sezonda <laughs> geldi.
Biz evet.
Buna devam edecek miyiz?
Yani ne yapabilirim? Yani tanıyorduk gibi ama daha da güzel tanıştık. <laughs> Keşke tanışmasaydık.
Yapmayın, birbirinizi patlatmayın.
Seda sus. Seda sus artık. Tamam.
Nasıl yapalım ya?
Evet, yani valla.
Burada kabul
Bir şey söylemiyorum şu
Seda sus.
edilmiyor mu?
anda.
Ne?
Öyle şeyler mi var Aytaç Bey?
Yo ben mi? Yok yok kabul ediliyor tabii ki de.
Hiç A, D, A,
Hayır,
Ben sonradan yani
A.
hemen, hemen dahil oldu.
e, biraz hikaye gizli olduğu için dahil olduk. Ondan sonra onu da böyle saklamak zorunda kaldık. O yüzden ben içindeyim ama biraz dışında gibiyim gözüken de yani.
Yokmuş. Evet.
Ama hep beraberiz. Sağ olsunlar.
Hayırlı olsun diyelim. Siz neler söyleyeceksiniz? Yeni dahil olduğunuz ikinci sezonda.
Yani çok mutluyum, çok keyifliyim. Böyle güzel insanlarla e, yani aile gibi olduk gerçekten. Ki ben onların yanına gittiğimde de ikinci sezon beni aile karşıladı ve o kadar...
Tuğba Hanım'a sorabilir miyiz? Aile olduk mu az önce ben tanımıyordum dedi ama. <laughs>
Hayır, ikinci sezondan bu yana başladığımız çekimlerden başladığımız bu yana o zamandan beri aile gibiyiz tabii ki yani.
İlk sezonda da olmuştuk Aytaç.
İlk sezonda da evet. Evet, ilk sezonda da.
Aytaç'cığım sen bizim aramıza girerken şöyle bir e, ön yargın var mıydı ya? Bunlar da şimdi kemikleşmiş bir ekip, beni aralarına almazlar.
Kesinlikle vardı.
Ben şimdi bunlarla nasıl oynayacağım falan böyle Arkadan böyle bana bakarlar mı falan
Seda sizin yerinize soru sormaya
Burada evet.
diye.
başladı.
Evet.
Daha
Yani nasıl?
Muhabirlik geçmişimden biliyorsunuz Number One T V'de ben de.
Kesinlikle.
WhatsApp grubunuzu aldınız mı Aytaç Bey'i? Oradan alacağım.
Tabii ki.
Aa, tabii
İki ayrı grup var.
Hemen yani.
ki.
Orada kafam karışıyor benim.
Tabii ki.
Aa.
Ben ikisinde de varım.
Bir şey diyeceğim, ben bunu biliyorum. Ben bunu biliyorum. Onların birkaç tane daha grubu var ilk sezondan kalma. Ama ben de gelince bir tane daha grup açıldı sanki, değil mi?
Hayır.
Öyle bir şey oldu.
Açıldı.
Evet.
Evet.
En çok oradan
evet, sen, sen ve
Birkaç tane değil, iki grup.
konuşuldu.
Erdem'den sonra evet.
Ama aktif bir grup yani orası.
İki grup var.
Evet.
Evet.
Biz dördümüz
O yüzden biz mutluyuz.
Burada neler konuşuluyor?
her grupta varız.
Onu soralım aslında.
Gruptaki giftlere hiç girmiyorum.
Ee, yorumlarda yapılıyor mu birbirinize?
Evet. Gifler, giflere hiç girme bence.
Giflere asla girmiyorum.
Evet.
Ee, ama grupta e, birbirimizi özlediğimiz, işte buluşmamız gereken tarihler.
Sustur sakma.
Sedacığım.
Seda tamam.
Tamam, siz anlatın. Ama bak giflere girmiyorum dedim zaten.
İyi, aferin.
Rıza Bey, iki grupta olarak siz aslında bu, bu konuya bir e, el atmanız lazım. Gruplarda ne konuşuluyor efendim?
İşte.
Ya şöyle oluyor aslında gruplar ne, hatta aynı mesajların iki
Yani.
Bu akşam ne yapıyoruz?
ayrı gruba atıldığı bile oluyor bazen.
Evet.
Nerede yemek yiyelim? Setten sonra ne yapalım?
Nerede buluşuyoruz, ne yapıyoruz?
Yarın tatiliz, kimler tatil? Denize nereye gidelim? Ayvalık'ta çektiğimiz için.
O zaman Boncuk Hanım'la devam edelim.
Ya bu gruplar şeyde kuruldu aslında, Ayvalık zamanı kuruldu. Yani Ayvalık'ta olan kişilerle set bitiminde ne zaman bitiyor? Şurada biz buradayız, siz de buraya gelinler için kuruldu. İşte o yüzden farklı gruplar var. Çünkü farklı dönemlerde Ayvalık'ta olan ve olmayan kişiler oluyordu. Onlar olmayanlar olanlardan ikide bir de mesaj atması.
Ya. <laughs>
Kesin bir şeyler dönüyor efendim bu grupta çünkü çok açıklama geliyor.
Sanki
Yok. Diğer gruplarda bir tek ben yokum. Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok.
Hayır öyle değil işte.
Hayır, gündemi de takip ediyoruz.
Ama başka gruplarda varmış. Evet.
Her şey, gündemi de takip. Başka gruplarda
Evet, dedikodu da oluyor biraz.
Bizim mesela ayrıca bir de üçümüzün grubu var.
bir grup var. O da Burcu'nun
Bir de hayır, bir de
Ha bir de öyle mi var?
Tabii.
sadece
Burcu Alptekin.
Bazen
Bazen yanlış
kızlar için.
unutuyorlar, oradan paylaşıyorlar.
gruba mesaj
Evet,
Diyorlar ki
geliyor bana.
evet.
buradan paylaştık.
Eyvah!
<laughs> Yanlış grup,
Evet.
Neyse.
yanlış grup, sil, yanlış grup.
Seda yanlış grup falan.
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar izleyiciler sıkılmasın bu muhabbetten.
Evet, oldu.
Biraz.
Gayet güzel gidiyoruz efendim. Kimse sıkılmaz.
Evet, anlatın. Sorun.
Boncuk Hanım'a dönelim o zaman.
Boncuk Hanım buyurun.
Birinci sezon dünyada ses getirdiği için ikinci sezonda beklentiler de çok büyük. Çekimlerden biraz bahsedelim ve bu beklentiyi sizce karşıladık mı?
Ee, bence karşılayacağız. Şu an şu an daha bilmiyoruz tabii ama bence karşılayacağız.
Şu an hissediyorum.
İlk sezon karşıladı. Ee, çekimlerde de bunu hep söylüyorum. Ben Ayvalık'ta yaşıyorum zaten ve arkadaşlarım geliyor. <laughs> Yani ve hep beraber bir şey yapıyoruz aslında. Benim için bir tık daha size göre şey konforlu bir şey yaşıyorum.
Konforlu.
Ee, çok heyecanla bekliyoruz Perşembe.
Harika. Rıza Bey.
Soru? Rıza.
Rıza Bey, ne haber?
Neler söyleyeceksiniz birinci sezon ve ikinci sezon için?
Gruplardan çıkamıyoruz şu an.
Muhteşem bir ekip ve artık gördüğüm kadarıyla dostluk, arkadaşlıklar oluşmuş.
Evet ya öncelikle e, üç hanımefendinin e, ipi tutup çektiği bir senaryo ve işti. Ya onların e, arkasından biz devam ettik. Onların başarısıydı ilk sezonda.
Biz de yardımcı olduk aslında ilk sezon. İkinci sezon daha da güzel oldu. İşin en büyük alameti farikası gerçekten dostluktu. İşte ilk sezon ve ikinci sezonda yönetmenimiz Burcu, Evren, yazarımız Evren ve ikinci sezonda eklenen Erdem, diğer yönetmenimiz.
Erdem,
Gerçekten en büyük başarıları bence bu dostluğu oluşmasına katkıları çok büyük onların da.
Çok.
Onlara da teşekkür ederiz.
Evet.
Kesinlikle öyle.
Teşekkür ederiz. Evet.
Evet, Umut Bey siz neler söyleyeceksiniz?
Biraz daha mikrofonlara yakınlaşırsak.
Yani e,
<laughs> Ben de sana bakıp gelmem peki.
Yine
Durun ben Ela'yı çağırayım diye.
Dünya çapında bir başarı. Bunun e, devamını getirmek için e, çok büyük çaba sarf ettik. E, tahmin ediyorum ki ikinci sezondan hiç birinci sezonu izlemeden de başlayan seyirciler, e, seyircilerimiz e, yepyeni bir iş izliyormuş gibi izleyecekler. Dönüp dönüp tekrar birinci sezonda izleyecekler. Umuyorum üçüncü sezonunu da yaparız. Yani biz bu işi yapmayı çok seviyoruz, birlikte olmayı çok seviyoruz. E, iyi reaksiyonları alınca da devamının gelmesini, yıllarca sürmesini temenni ediyoruz.
Yani bizi on sene deyin ki on sene her yaz bunu çekeceksiniz, biz
Çekeriz.
Evet, evet, kesinlikle.
Çekeriz.
Şimdi olmayan arkadaşlarınız için bu dostlukları gördüğüm için acaba Serkan Bey'i ve Murat Bey'i arama gibi bir durum olabilir mi?
Tabii tabii.
Onlar-
Murat konseri var da Serkan da Miami'de.
Bugün hemen
Ay şu an için ben bahsettim.
Ay, şu an.
Hayır, hayır.
Numarası var mı sende? Ara.
Ha.
Ben değil.
Ya Murat'ın konseri var. Serkan da Amerika'da şu anda. Amerika'da olması gerekiyordu. O yüzden şu anda Serkan uyuyor büyük ihtimalle ya da sabahın erken
Evet.
Evet.
saatleri.
Ben hani dostunuza
Aa, ondan
Aynen. Ben Murat'ın yanından Murat'ın yanından geliyorum Çeşme'den. Selam var hepinize.
Evet abi e, hemen Çeşme'yi de konuşalım aslında.
Sonra şimdi diziyi konuşuyoruz.
Ne oldu Çeşme'de?
Bir şey olmadı.
Yakalandın mı?
Murat'la yemek yedik Tuba, bir şey yok.
Ha iyi bari.
Hanımların güzelliğini, beyefendilerin şıklığını konuşalım isterseniz.
Evet konuşalım.
Buyurun.
Çok şık görünüyorsunuz.
Çok teşekkür
Teşekkür ederiz. Çok naziksiniz.
Teşekkürler, çok naziksiniz.
Nasıl hazırlandık geceye? Beyefendilerin bu tarzlarını siz nasıl yorumlarsınız? Onlar da sizi...
Beyefendilerin tarzları gayet iyi.
Bence çok hoşlar. Gayet uyumlular.
Sen de iyisin. Evet. Umut'cuğum da çok şık.
Pantolonlar iyi, gömlekler gayet yerinde. Fular, fulara takılı yüzük gayet güzel.
Bunu yapıyor muyuz gerçekten?
O zaman şöyle yapalım efendim, ışıklar, rüküşler yapsaydık puanlamalarınız ne
Evet, istersen hemen çıkartacağım.
Çok sıcak.
olurdu?
Arkadaşlar.
Çok sıcak, evet.
Çok öpüyorum ben.
Hadi.
Moda başladıysa kaçıyorum.
O zaman
Var mı başka soru?
Var. Aslında biraz da magazinde yapmak istiyoruz efendim.
Buyurun.
Ee, Rıza Bey siz de başlayalım bence. Çeşme dedik, tatil dedik. Biraz Evet.
Soyunuyorum.
<laughs> Çok konuşuldu. Daha sonrasındaki fotoğraflarda da zaten ne olduğunu da gösterdiniz. Neler söyleyeceksiniz o fotoğraf?
Beğendin mi?
<laughs> Benim beğenmem çok önemli değil aslında.
Ne
Ya,
Ya yok ya.
Ha,
Ben-
Ya bir şey yok. Yani çok enteresan bir şey yok. Neden, neden bu kadar büyütüyorsun? Ben de bir şey oldu sandım.
Ben de ne oldu?
Yok, bir şey yok.
Ne oldu?
Bildiğiniz şey çocuklar.
Ya e, oluyor işte, bazen kilo alıyoruz, bazen veriyoruz. Ya bizim işimizin gereği.
Rol için.
Rol için aldı, sonra ver.
Rol için değil, o yalanı söylemiyorum ama Zeytin Ağacı ikinci sezondan, yani izleyeceğimiz sezondan şimdiki halim arasında bir on kilo falan var.
Ya o.
Salmıştım, artık kırk beş yaşına gelince bir çeki düzen vereyim dedim. kırk beş bin bakımı yaptım, artık da tutarım herhalde.
Efendim hemen şunu da sormak istiyorum. İzmirli olduğunuz için özellikle Göztepe'de lige çıktı.
Evet.
Ee, siz de hep başarısı veya başarısızlığında da hep desteklediniz ama bu sene Göztepe'de neler olacak?
Ya şimdi arkadaşlarımı tutmayayım bu <laughs> futbol.
Kalk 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 hadi biz.
Daha geleceğiz.
Ha, biz gidelim siz.
Tuğba Hanım'a da geleceğiz.
Valla Süper Lig'e geldiğimiz için çok mutluyuz.
Seda Hanım'a da.
Bu bir tehdit gibi oldu.
<laughs> Aytaç Bey'e de.
Tuğba'ya da geleceğiz, Ayta'da, Seda'ya da geleceğiz.
Yok efendim, sorularımız var. Magazinsel sorular artık. Biraz da magazinsel sorular.
<laughs> Tamam.
Valla Süper Lig'e renk katacağımız kesin. Ee, Türkiye'nin en iyi tribünlerinden biri biliyorsun. En azından onun garantisini verebilirim. E, bir sistem takımıyız. Uluslararası bir e, platformun takımıyız. O yüzden çok güzel şeyler katacaktır Süper Lig'e Göztepe.
Peki hemen efendim denizden çıkış görüntülerinde bir soralım aslında. Deniz Hanım'la birlikte e, rol arkadaşınız zaten.
Hayır.
Biliyoruz. <laughs> Aman korkmayın.
<laughs> Oğlum lan. Yo yo arkadaşım, denize girdiğimiz herkesle sevgili olmuyoruz, haberiniz olsun.
Ben bilmiyorum ya.
<laughs> Tuğba Hanım hemen size dönmek istiyoruz efendim. Paris, İstanbul, ee, sürekli gidiyorsunuz geliyorsunuz. Dün akşam da konuştuk ama.
Biz bunları dün konuştuk.
Evet, ben tekrardan Aytaç Bey de yanınızdayken sormak da istiyorum aslında. Biliyorsunuz malum sorular, fragman çok konuşuldu efendim. Özellikle bir sahne vardır ki ee, çok da yorumlar yapıldı sosyal medyada. Tuğba Hanım, siz öyle baktığınız için Aytaç Bey'den devam etmek istiyorum. <laughs>
Ben nasıl baktım?
Satranç sahnesi mi o?
Ben ben nasıl baktım?
Hayır, o da
Siz gayet iyiydiniz ama Tuğba Hanım öyle bir bakınca birazcık hemen sorunun e, yönünü değiştirmiş olduk. Neler söyleyeceksiniz? O sahne için çok konuşuldu, çok yorum yapıldı.
Yani umarız ki her sahnemiz böyle konuşulur. Çünkü o da yazılan bir sahneydi. Diğerleri de öyleydi.
Güzel.
Çok evet.
Bence ya e, dizinin her,
<laughs> güzel güzel cevapladın.
Beğendik bizim nasıl?
her
<laughs>
dizinin her sahnesi için aynı şeyi düşünmüyor muyuz? Mizansen yaratıyoruz ve o sahneye oynuyoruz.
Düşünüyoruz.
Ee, evet o da
Ve o sahneyi oynarken seksen kişinin içinde oynanıyor. Yani böyle ışıklar falan filan.
evet yani ne kadar zor derseniz tabii ki her sahne kadar zor. Ne kadar güzel derseniz bence çekilen ilk sezonda dahil her sahne kadar güzel bir sahne bence. O yüzden teşekkür ederiz.
Güzel bir cevap.
Tuğba Hanım'a hiç sormayacağım. Çok kötü baktı. Seda Hanım sizde de.
Ya bunları hala konuşuyor olmak çok ilginç geliyor bana çünkü.
Ama haberler bu yönde. Yani bizde, bizde de değil ama siz bu haberleri nasıl karşılıyorsunuz dedim.
Burası.
Ben dün cevabını da aldım zaten.
Dün devam.
Gol oluyor, geçiyor dediniz. <laughs> Top.
Gol oluyor.
Gol oluyor geçiyor demedim. Öyle bir şey de demedim aslında.
Aa, aa.
Pardon, gol demediniz. Özür dilerim.
Nasıl karşı topunu nasıl karşılıyorsunuz dedi. Ben de karşılamıyorum. Böyle kenara çekiliyorum. O nereye giderse gidiyor dedim.
Doğru, özür dilerim. Ben yanlış söyledim efendim.
Güzel.
Evet, güzel, güzel cevap.
Ben size soru sormaktan çekiniyorum şu anda Tuğba Hanım.
<laughs> Terlemeye başladınız şu an.
Evet.
Arkadaşı da çekelim lütfen.
O burası sıcak.
<laughs>
Işıklar çok, evet.
Bugün de çok sıcak. Efendim e, Seda Hanım size sormak istiyorum efendim. Kıyafetiniz çok şık.
Teşekkür ederim.
Özellikle bir proje daha olacak ki Hadise'yi e, sizin ikna ettiğiniz söylendi. O konu için ne açıklama yaparsınız? Hadise Hanım'a ikna e, süreci nasıl gelişti?
Ya Hadise bence zaten oynamaya, e, yani oynamayı istiyordu diye hissediyorum ben.
Ee, birlikte partner olunca da el ele oynayacağız. Yani güzel olacak. Yarın sabah dokuzda setimiz var.
Ben de oraya konuk olacağım.
Bekleriz.
Onu da söyle.
Bekleriz, gelirsiniz.
Gizli mi acaba benim oynamam?
Rıza da konuk olacak bu arada.
Konuk olacağım, evet.
Evet.
Hadiseyle sahnelerimiz var galiba.
Evet.
Yeni bir grup mu kuruluyor o zaman efendim tekrardan?
WhatsApp grubu diyorsunuz.
Evet.
Var.
O her şey olabilir.
<laughs>
Rıza onda da var.
Ama yani bu grubun etkisi bambaşka kalbimizde, gönlümüzde
<laughs> Yine.
Gerçekten öyle.
biliyorsunuz zaten.
O zaman çok teşekkür ederiz efendim.
Biz teşekkür
Biz teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık.
ederiz.
Hayırlı uğurlu olsun
Ayağınıza sağlık.
Çok çok teşekkür
ikinci sezon.
Teşekkürler.
ederiz.
Teşekkür ederiz.
İzleyin
Sağ olun.
Çok teşekkür
ha.
Çok teşekkürler.
ederiz. Çok
Şeyleri al. Bir detay alalım mı gitmeden?
Bir detay daha alalım.
Masaya alalım. Masaya alalım.
Aman baba.
Gerçekten terledim yalnız.
Sen arkadan git. Tuğba'ya
O bakış her şeyi özetledi zaten. O yüzden hemen sorunun yönünü
Ben yine
Teşekkür ederiz.
değiştirmek zorunda kaldım.
İyi günler.
Merdivene kadar.